Hepinize merhaba arkadaşlar, bu kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birlikte Pet Crafting Simulator oynayacağız. Ben oyuna girdim biraz böyle çekeyim mi falan diye. Şaka tabii ki de. Kayıt yapıyordum, kayıt kapandı. Yer yok diye yer açtım. Şimdi tekrar video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tavuklarımız var. Tavuk. Bunları alıyoruz. Şöyle diğerine sürüklüyoruz ve gördüğünüz gibi bu tavuğa da, bu tavuğu da alıyoruz. Onunla aynı renkteki bir tavuğa götürüyoruz. Ve böyle böyle gördüğünüz gibi daha güzel tavuklarımızı, yani daha güzel böyle şeyler almaya çalışacağız. Amacımız şu üstündeki de yazan rakamı yüz yapmak. Evet, bu videodaki amacımız. Ve evet, şimdi on dokuz oldu bile şimdiden. Şu an bir nokta bin altı yüz param varmış. Ne yapalım? Maksimum evcil hayvanı verdim bir tane. Şuna da verelim ve buna da verelim. Tamamdır. Bu arada şu bunların, bu tavukların üstüne tıklayarak da para kazanabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Otokliker alsaymışım iyi olurmuş aslında. Neyse, hemen şu tavuğu alalım. Tavuk. Bunu alalım. Şunu sürükleyelim. Sen bir git bakalım. Şunu alalım. Şöyle tamam. Çok güzel. Şunu şöyle, şunu al şöyle. Şunu al şöyle. Şunu al götürelim. on dokuzdu ve artık tavuk yumurtası. Daş, pardon, ne tavuğu be? Daşvan yumurtası, daşvan. Evet, daşvan demek hoşuma gitti. Artık bu, artık bunun adı tavşan değil, daşvan. Şöyle hemen şuna bir tane daha upgrade verelim. Şöyle şunu alıp birleştirelim. Bunu alıp şöyle yapalım. Hadi bakalım. Daşvanımız bize otuz iki kazandırıyor. Mükemmel. Hemen şöyle bunu bırakalım buraya. Hemen şöyle şunu da birleştirelim. Hemen bunu alalım. Şöyle birleştir. Ha, tamam. Ee, şimdi oyun donabiliyor, o yüzden bazen durdurmaya çalışıyorum canı sıkılmasın diye. Şimdi daşvan yumurtalarını bir hemen bir birleştirelim. Anam! Şekerli daşvan. Elinde lollipop var. Şekerden kurdele falan. Daşvanımız çok havalı. <laughs> Oo, bir dakika. Ben buna yükseltme verdim. Bir anda hepsi o, o yükseltmesini yaptım. Davuğa dönüştü. Ne kadar istiyor şimdi? bir nokta sekiz K. Neden tablosunu açalım ya? Zaten sadece ben varım. Özel soru burada olduğum için. Hemen şuna tıklayarak para kasalım. Buna bir daha verelim.
Aga bug buldum. Bug fixlenmeden yapın. Harbi diyorum size bakın. Fixlenmeden, bu bug düzeltilmeden yapın aga. Bug buldum. Abi hemen şöyle şunları birleştirelim. Hemen şunları birleştirelim ve zombi taşvan yumurtası. Evet, ne diyeceğimi bulamadım. Mesela ne yapalım şimdi? Hmm. Hemen şunları da birleştirelim. Daş vanlarımız. Şöyle dur. Bunu hemen şöyle. Şunu hemen şöyle birleştirelim. Ve daşvan. İşte bu daşvanımız geldi. Kaç veriyor? Kendisi verince yüz on veriyor. Tıklayınca da yirmi sekiz. Abo. Abi bu bak çok güzel lan. yedi nokta üç K. Sıkıntı yok. Hemen şöyle birleştir. Aman tıklayalım, tıkla tıkla tıkla. Oyun güzelmiş bu arada. Tamam, bu kadar daşvan yeterli. Şimdi dükkan işimiz yok. Burada açtıklarımız var. on, on, on iki, dur. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış. altmış tane bu şekilde pet varmış. Hemen şunları şöyle birleştirelim. Şunu hemen şöyle. Sana bırakalım. Sana azıcık daha tıklayalım. Hemen. Mükemmel. Abi bu oyundaki bug bu arada bak şey fixlenmeden düzeltilmeden. Ana! Sen ne kadar tatlısın. Şeker daşvanı. Daşvan. Hemen şöyle şunları da birleştirelim. Abi biz hedefimizi geçtik. O zaman hedefimiz iki yüz olsun. Hedefi geçmişiz aga. Hiçbir şey yok. Anam! Ne oldu be orada? Aha, aha, aha. Yeni daşvanımız. Paskalya tav-, daşvanı ama. Kendi verince iki yüz kırk üç. Tıklayınca altmış iki. Abo. on beş nokta sekiz. Ee, tamam. Birikir bu arada. Hemen şöyle tıkla tıkla tıkla.
Size videonun başında hani yer açtım geldim dedim ya. Ne kadar yer açtığımı duysanız inanmazsınız. on bir gigabaytlık yer açtım. Evet, bunu nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Hemen şöyle tıkla. Hemen şunu bas. Hmm, tamam. Hemen şöyle daşvanlarımızı birleştirelim. Daşvan. Daşvandan sonra ne gelecek acaba? Sen şurada kal bakayım. Aa, biz iki yüzü de geçtik. E biz tüm hedefleri geçiyoruz. Ha, yeni daşvan geliyor. Yeni daşvan geliyor. Yeni daşvan. Ama bu daşvan değil. Ama bu daşvan değil. Neyse. Abi şu spam rate'e hiç vermemişiz. Ona da verelim azıcık. Hemen şunu şöyle. Hemen şunu alalım. Şöyle birleştirelim. Şunu şöyle, şunu birleştirelim. Seni şuraya koyalım. Aa, oyun güzelmiş ha. Ben bunu video dışı oynarım. Geliştikten sonra karşınıza çıkarım. Ha biliyorum, hoşuma gitti çünkü. Şöyle bununla var ya, bir auto clicker alacaksın. Auto clicker'ı şuna tıklamasını ayarlayacaksın var ya. Üf, kassın yirmi otuz dakika. Manyak gibi para abi. Mükemmel. Çak. Çak. Şunu ben nasıl fırlatıyorum ya? Nasıl fırlatıyorum acaba ben onu? üç yüz oldu. Hadi hedefimiz beş yüz olsun. Hedefi beş yüze çıkardım. Şöyle hemen yapalım yapalım yapalım. Şuna şu. Bununla bu. Ve İnşaatçı B. Tıklayınca yüz otuz üç geliyor. Çok güzel. Hemen şöyle tıklayalım. Tıklayalım. Şimdi normal daşvan gelecek artık. Hemen şuradan yapalım. Evet, hepsi bir anda normal daşvana dönüştü. Ben tıklayınca yüz otuz üç veriyor. Kendisi verince beş yüz otuz bir. Abo. Dur abi, şuna şöyle ittirerek. Abo. Tamam, sonunda. Mesaja pek aldırmayın ya. Şöyle hemen şöyle birleştirelim. Hemen arı yumurtamız geliyor. Aha geldi. Şunları şöyle birleştirelim. Tamamdır. Hemen daşvanımızı aldık. Daşvan. Bak daşvan. Puh. Puh.
Puh. Puh. Aa, oyun buldum. Oyun içinde oyun. Tu. Tu. Tü. Sü. Şimdi şöyle kenara gideyim bakayım. Tamamdır. Şimdi şunları itekleyerek birleştirelim. Tamam, bu kadar eğlence yeterli. İşimize odaklanalım. Hoppala. Ha, tamam. Hemen şöyle. Hemen böyle. Arı yumurtalarımızı birleştirelim. Ve kendi verince yedi yüz seksen beş. Tıklayınca da yüz doksan yedi. Abo! Abo! Ben burada var ya otoklikeri bir açarsın şöyle yirmi otuz dakika falan. Şunun başında manyak gibi kasacak ha. <laughs> Her tıklayışta iki yüz falan geliyor. Bu ne? Hemen Spantier'e sizlerle birlikte bir tane daha verelim. Ondan sonra videoyu bitiririm. Zaten video dışı da kasacağım. Her türlü hem de. Çünkü oyun çok güzel. Hemen tıklayalım, tıklayalım, tıklayalım. Maksimum sayı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Pat. Pat pat pat. Tamam. Dır. Hemen şunları alalım. Şöyle birleştirelim. Bunları şöyle alalım. Sen şunun yanına git bakayım. Arı yumurtasıyla hemen şunları birleştirelim. Hemen dört yüz seksen üçlük arı yumurtamızı da yaptık. Şunu senin yerine koyalım önce. Hemen sen şöyle kal. Şunu tamamdır. Şimdi şunu da şöyle koyalım. Hemen sonra şunu şöyle koyalım. Tamamdır bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Adam geliyor. Ve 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 arı. Kendi verdiğinde bir nokta bir K, tıklayınca iki yüz doksan. Şunu alayım ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.